Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Keçiören Belediyesi tarafından Keçiören Bağlum Stadı'nda düzenlenen 2. Gazi Paşa'yı Anma Yağlı Pehlivan Güreşlerinde 64 baş pehlivan yer aldı. Müsabakaları İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, ASKİ Spor Kulübü Başkanı Yüksel Arslan, Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, Türkiye Güreş Federasyonu Başkan adayı olan Olimpiyat Şampiyonu Taha Akgül'le Dünya ve Avrupa Şampiyonu Milli Güreşçi Rıza Kayaalp izledi. Tüm boylarda ise 622 pehlivan ter döktü. Başkentte Orhan Okulu, Mustafa Taş, Cengizhan Şimşek, Recep Kara, Mehmet Yeşil Yeşil, Fatih Atlı, CW Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 2024 sezonu şampiyonu Enes Doğan'la Avrupa şampiyonu milli güreşçi Feyzullah Aktürk meydanda mücadele etti. Yarı finalde Hüseyin Gümüşalan'ı yenen İsmail Koç, finalde 2022 yılı Kırkpınar Yağlı Güreşleri Başpehlivanı Mustafa Taş'la karşı karşıya geldi. Rakibini puanlama bölümünde yenen İsmail Koç, başkentte birinciliği elde etti.